YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 16 Ocak 2024 Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto ile ilgili tüm bilgilendirmeleri tek tek aktaralım. Şans numaralarımız şu şekilde. 7, 9, 22, 27, 37, 55. Bunlar bizim 16 Ocak 2024 Salı günkü Süper Loto oyununda tahlil numaralarımız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiye ve ikramiye tutarlarını buradan öğrenebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 2 numara çıkmış. 10-20 arasından numara yok. 20-30 arasından 2 numara var. 30-40 arasından 1 numara. 40-50 arasından yok. 50-60 arasından 1 numara çıkmış. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Yarın saat 20'de şans topu, 21.30'da çılgın sayısal loto. Perşembe 21.30'da tekrardan süper loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları yine sizlere teker teker izah edeceğiz. Biliyorsunuz Süper Loto 1'den 60'a kadar 6 tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bu 6 sayıyı kendiniz de seçebildiğiniz gibi makinede seçebilirsiniz. Perşembe günkü çekilişte büyük ikramiye tutarı 188 milyon Türk lirası olacak. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Kolon bedeli hala 10 lira. Bunu da aktaralım. Bu videomuzda 16 Ocak 2024 Salı günkü Süper Loto oyunda tahlil numaralara beraber sizlerle izleyeceğimize baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.